Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün Muğla'dan Ankara'ya gideceğiz iki araçla. İki aracımız da 1.0 Renault motorlu Dacia ve Clio 5 makyajlı kasa. İki aracın da kilometrelerini, yakıt tüketimlerini sıfırladık. Yolda hep beraber izleyeceğiz. Yanımda kuzenim var. O kullanacak birini. Yolda ara ara Dacia'yı ve Clio'yu kullanacağım. Değiştireceğim yani. Hadi izleyelim, görüşürüz. Evet, yolculuğumuz başladı. Hemen kilometre sayacını göstereyim. Sıfırda. Yakıt tüketimi de sıfırlandı. Ankara'ya gidiyoruz. 600 kilometre civarı bir yolumuz var. Araçları teslim edeceğiz. Geri döneceğiz sonra. Bakalım yolculuk süresince anlatırım araçlar hakkındaki görüşlerimi. Dacia 2022 model. Sandero. Clio 5 zaten malum biliyorsunuz. Otomatik vitesli. Dacia da otomatik vitesli. 1.0 motor. İki aracımız da aynı. İki araç hakkındaki yol deneyimlerimi size aktaracağım. Evet arkadaşlar, Muğla'nın çıkışındayım. Denizli yoluna bağlandım. Ankara'ya buradan Denizli üzerinden gidiyoruz Muğla çıkışında. Saat şu an 5'i 13-14 geçiyor. Yani 5'i 5 geçe falan çıktım evden. Arkamda Dacia geliyor kuzenim. Onu da izliyorum dikiz aynasından. Beni takip ediyor. 95-100 kilometre hızla gidiyorum. Biraz araç ısınsın. 100-110'a çıkacağım. Bakalım hani 12 civarı, 12'yi 5 geçe varış gösteriyor navigasyonda. Yani araçta navigasyon yok. Boş paketli bu araç. Telefondan kurdum, Google Maps'ten takip ediyorum. Ara ara anlatımlarım olacak. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, 554 kilometre yolum kaldı. Muğla'yla Denizli arasındaki meşhur virajlı yoldayım. Yolu epey güzelleştirmişler. Sıcak asfalt ve gidiş geliş bölümü artmış. Şu ana kadarki ortalama tüketimlerden bahsedeyim biraz. Bu arada arada bir teyip çekiyor, çekmiyor. 35 kilometre yol gelmişim. Şu an 7.3 ortalama tüketim var. Yani ortalama tüketim biraz yüksek bu araçta. 110 da geçmedim. Yani biliyorsunuz Clio incelemelerim çok oldu. Golf'e göre bir tık fazla tüketiyor. Tabii her aracı kendi sınıfına göre değerlendirmek gerekiyor.
Şu an iyi gidiyor yolculuk. Rahatım. Clio'nun yalıtımını beğeniyorum. Uzun yolda Dacia'ya göre bir tık daha iyi. Clio 5 makyajlı kasada yalıtımda epey yol kat edilmiş. O yönden seviyorum. 90-100'e kadar araç gayet iyi hissettiriyor. Virajlarda da fena değil. Şu an görüyorsunuz. Biraz basayım şöyle. Hemen şurada bir dönüş var. Tekrar bir basayım, gazlayayım. Hemen yol tek şeride düştü. O fırsatı göremedik. <laughs> Yol iyi demiştim. Biraz nazar değdi galiba. Devam ediyoruz. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, karşımda Honaz Dağı. Denizli Tavas'tan çıktım şimdi. Ortalama tüketimim 7, 7.0. Yani 104 kilometre yol gelmişim. Yolculuğum keyifli geçiyor. Uzun yolu seviyoruz biliyorsunuz. Günde doğmak üzere. Saat oldu 6:20. 104 kilometre yol geldim. 105-110 kilometre sabit hızla gidiyorum. Birazdan Honaz tüneline gireceğiz. Oradan Dazkırı Çardak yolundan Ankara'ya doğru yol alacağız. Afyon üzerinden. Dacia geliyor arkamdan. İsmail beni takip ediyor. Bir mola veririz belki birazdan. Molada da Dacia'nın yol bilgisayarı verilerini inceleriz. Şöyle bir geniş açıyı alayım. Molada görüşürüz artık. Ya da bir gün doğumu çekebilirsem gün doğumunu çekerim. Gerçekten keyifli geçiyor. Çok mutluyum. Enerjiyim. Uykusuz olmama rağmen 2,5-3 saatlik bir uykuyla duruyorum. Akşam uyuyamadım yol heyecanından. Güzel geçiyor. Her şeye rağmen güzel geçiyor yani. Hadi o zaman devam edelim. Evet, Denizli Antalya yol ayrımına geldim. Buradan sola doğru döneceğiz. Honaz Dağı karşımızda. Honaz Tüneli'nden aşağı doğru sallanacağız arkadaşlar. Bu yol ayrımında çekeyim dedim. O yüzden burada kaydı aldım. Evet, devam ediyoruz. Levhaları gördünüz. Antalya sağ tarafta, Antalya Burdur. Biz sola doğru kıvrılıp aşağı ineceğiz Denizli'ye doğru.
Evet, Honaz Tüneli yol ayrımına geldik. Sol tarafta Denizli'ye giden yol. Ben sağa doğru döndük. Buradan Ankara, Honaz Tüneli üzerinden Ankara yoluna bağlanacağız. Bu tarafın yolları çok güzel. Bir çekim yapayım dedim. Yeni yaptılar buraları. Gerçekten çok hani iyi hissettiriyor. Etrafımızda hani güzelleşti. Bitki örtüsü değişti. Havada aydınlanıyor. Tekrar yayla kesimlerinden aşağı doğru iniyoruz. Aracı hafif hafif salıyorum böyle. Tatlı tatlı 110-115 kilometre hızla gidiyoruz. İsmail takip ediyor beni. Dacia'yı vermek istemiyor bana. Bir molada konuşacağız bunu. Çok sevmiş aracı. Benim de deneyimlemedim daha önce hiç Dacia'yı ama 5-10 kilometre kullanımım oldu. Clio'ya benziyor tepkileri. Biraz yükseltilmiş versiyonu gibi. Zaten motor şanzıman aynı. Verdiği hissiyat da çok benziyor. Yalıtım olarak Clio daha iyi. Onu fark ettim. Clio 5'in makyajlısı en azından daha iyi. Tünele girmek üzereyiz. Bundan sonra çekimim tünelden sonra belki aşağıdaki Ankara yoluna bağlanınca devam eder. Şurayı dönelim bakalım. Tünel gözükecek mi? Şöyle. Henüz gözükmedi ama çok az kaldı biliyorum. Biraz susayım isterseniz. Etrafa bakalım. Denizli de gözüküyor. Karşıda Denizli. Ufukta. Binalarda gözüktü. Evet, tüneli de gördük, girişi karşımda. Şöyle yakın çekimi alayım. Baba Dağlar'da biraz kar var gibi. Nisan ayı geldi. Havalar bu sene güzel gidiyor. Yani daha sıcak gidiyor. Yaz erken geldi diyebilirim ama şu an 6 derece dışarısı. Yani biz Muğla'da, Muğla merkezde dahi 25 dereceleri gördük. Aşağıda Gökova tarafında 30 dereceleri gördük. Şöyle sola doğru alalım. Artık hafif hafif aşağı doğru iniyoruz. Görüşürüz. Evet, aşağıdaki yola bağlandık. Ankara yolundayım. Çardak Havalimanı'nda o civarlardayım. Denizli Çardak Havalimanı. Honaz Dağı hemen sağımda kalıyor. Honaz Dağı'nın kuzey yamaçlarında hala kar var. Görüyorsunuz, çok güzel manzara. Az önce Honaz Dağı'nın arka tarafındaydık. Hemen yan tarafından aşağı indik.
Ankara yoluna bağlandık. Güzel manzaralar gerçekten de. Artık gün doğumuna geldik. Saatim 6.45. 105-106 km sabit hızla gidiyorum. Ortalama tüketimim 6.4. Yaklaşık 11.45'e düştü varışım. Ne kadar kaldı derseniz 455 kilometre yolum kaldı. Hemen bakalım şu ana kadar ne kadar gelmişiz. 147 kilometrede yol gelmişim. Gidebildiğimiz kadar gitmeyi düşünüyoruz. Acıkırsak Afyon civarında mola verebiliriz kahvaltı için. Şimdilik her şey yolunda. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, güzel manzaralar eşliğinde yolculuğumuz devam ediyor. Bozkurt'tan çıktık, Denizli'nin Bozkurt ilçesinden. Acı Göl civarlarındayım. Peugeot 408'de Ankara Aydın uzun yol vlogum vardı. Kanalımda izleyen vardır belki, bilirseniz. Aynı bu yoldan gelmiştim. Bu sefer de ters istikamete Ankara'ya doğru gidiyorum. Tren yolu yanımda. Baharın yeşilliği, dümdüz ovalar yemyeşil olmuş. Güzel bir yolculuk. Güneş karşımda devam ediyor. Çok keyifliyim. Uykusuz olmama rağmen hiç uykusuz hissetmiyorum. Yolculuk beni çok heyecanlandırıyor çünkü. Uzun yollar. Çok seviyorum uzun yolları. Manzaraları izleye izleye gidiyoruz. Her şey yolunda. 110 kilometre sabit hızla. Hız sabitlemeye aldım arabayı. Devam ediyorum. Ortalama tüketimim 6.5. 178 kilometre yol olmuş. Evet, Acı Göl. Göl manzarasını da çekeyim dedim size. Az önce bahsettiğim tren yolu Acı Göl. Ve Dinar istikametine doğru devam ediyorum. Manzaralar eşliğinde. Güneş de tam karşımda. Çok güzel bir manzara oluştu. Bunun keyfini size de yaşatmak istedim. 110 kilometre sabit hızla devam ediyorum arkadaşlar. Her şey yolunda, güzel geçiyor. Dışarıda 6 derece sıcaklık var. Nisan ayının ortası gelmek üzere. Ankara'ya doğru gidiyorum. Afyon il sınırı, evet, Afyon il sınırına da girmiş bulunuyoruz.
Şöyle güneşe doğru güzel bir çekim daha. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, Dinar'dan çıktım. Ne kadar oldu yolum? 238 kilometre yol geldim. Etrafımda yel değirmenleri, güzel manzara. Bunları da kaçırmak istemedim. Sizler için çekimi aldım. Afyon'un girişinde bir tesis var. Orada mola vereceğiz. Öyle karar verdik. İsmail de beni takip ediyor. Onunla o şekilde az önce konuştuk. Herhalde 8.30 gibi o civarlarda orada oluruz. Kahvaltımızı yaparız. Yolumuza devam ederiz. Dinar'dan sonra ne kadar yolumuz kaldı? 360 kilometre civarı yolumuz var. 11.40'da varış gösteriyor. Bakalım ne olacak, ne kadar mola vereceğiz. 11.40'a kadar çektik varışı. Moladan sonra tahminim 12.30 olur bu. Epey çünkü aralıksız geldik buraya kadar. Molada bir 45 dakika durabiliriz. Çok acelemiz yok. 1.30'a kadar varsak Ankara'ya yeterli. Yine 105-110 km hızla sabitledim. Devam ediyorum. 6.4 ortalama tüketim. Haydi görüşürüz tekrar. Evet arkadaşlar, molamızı verdik. Veriyoruz. Şimdi girdim mola yerine. Bir kahvaltı yapacağız burada. Afyon'un girişinde 20 kilometre, 15 kilometre kala. Saat 8.35. Dediğim gibi hani 8.30 civarı mola vermiş oldum. 260-270 kilometre civarı yolum kaldı. 323 kilometrede yol gelmişim. 6.3 ortalama tüketim. Şimdi çıkıp Dacia'ya bakacağız. Dacia ne tüketmiş? Belki buradan sonra ben Dacia ile devam ederim. İsmail bu arabaya geçer. Dacia'yı da çekince kahvaltı yapacağım. Evet arkadaşlar, <laughs> Dacia'dayım. 6.7 ortalama tüketim. Bunun yol bilgisayarı biraz daha teferruatlı. 325 kilometre gösteriyor burada. İki araç arasında yüzdelik sapmalar var. Clio da burada. 6.7 ortalama tüketim. 450 menzil. Bunun deposu daha büyük. 50 litre. 325, 91, 92 kilometrede ortalama hızla gelmişiz. Evet, yakıt tüketimi 0.5 civarı. Dacia'da daha fazla. Haliyle SUV, crossover tarzı bir araç bu. Kahvaltı yapalım, sonrasında yolumuza devam edeceğiz. Evet, kahvaltımızı yaptık. Dönüyoruz şimdi. 1 saat oldu. Saat şu an 9.30. 9.30 Clio burada. Ben bu sefer Dacia'ya geçiyorum. Dacia'yı deneyimleyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Buraya kadar 6.7'ye 6.2 tüketim oldu. Bu ortalamalarla geldik.
Dacia ile Ankara'ya kadar devam edeceğim. Ondan sonrasında araçları teslim edeceğiz. Arkadaşlar Afyon'dayım. Afyon şehir içindeyiz. Bu sefer Clio ile İsmail beni takip ediyor. Ortalama hızım 90. Verilerden bahsedeyim. 335 kilometre olmuş. 6.6 ortalama tüketimle gidiyorum. Bir SUV araçtayım. Dacia Sandero. Güzel hissettiriyor. Clio'ya göre biraz daha yüksektesiniz ve daha tok hissediyorsunuz. Ancak Clio sıfırdı. Sıfır hissiyatı daha başka tabii ki. Bu 30.000 kilometrede 2 yıllık bir araç. Yalıtım olarak bahsettiğim gibi Clio bir tık daha iyi. Sürüş zevki ve hissiyat olarak da görecelidir tabii ki ama bana göre Clio daha hoş yani. Bu aracı da sevenler olur. Aile kullanımı için daha iyi bir araç tabii ki bu. Daha geniş özellikle. Devam ediyoruz. Ankara'ya 12.30 civarı varacağımızı düşünüyorum. Şimdilik kapatıyorum. Evet arkadaşlar, Eskişehir il sınırına girdik. Sivrihisar'a doğru hareket halindeyiz. Az kaldı Ankara'ya. Ne kadar kalmış? 150 kilometre yolumuz kaldı. 12.25 civarı varış gösteriyor navigasyonum. İsmail'den de haberler var. 6.1'e düşürmüş tüketimi. Ben de 6.6 şu an. Şöyle yaklaştırayım. Yol düz, 110 kilometre hızla sabit hız devam ediyoruz. Bir değerlere bakalım. 440 kilometre yolumuz olmuş. 91 kilometrede ortalama hız. Güzel gidiyor yolculuk. Araç tüketimleri, hani bu Renault, Dacia grubu, Renault grubunun araçları 1.0 TCE motorları. Biraz teknik bilgi vereyim. Bu Dacia'nın, Sandero'nun 0-100 13 saniyelerde, Clio 12 saniyelerde. Ben Clio'nun sürüş hissiyatını daha çok beğendim. Onu da belirteyim. Bu biraz daha ağır bir araç. Bu iki aracın da ortak karakteristik özelliği birinci, ikinci, üçüncü viteslerde, vites geçişlerinde biraz gaz tepkimesi ağır kalıyor. Vites geçişi ağır kalıyor. Hani gaza basıyorsunuz, araç şöyle bir bağırıyor, ondan sonra hareket etmeye başlıyor. Bence yakıt tüketimini en çok etkileyen faktörlerden biri de bu. Hani Xtronic vitesin karakteri. Ha, şu anki yolda ben bir Volkswagen kendi aracımla gelmiş olsaydım 1.0 eTSI ile 5.2 ortalamayla gelirdim yani, o derece, öyle söyleyeyim size. Hatta daha da düşebilirdi, 5'lere düşerdi. 110 sabit geliyorum çünkü çok yüksek hızlara da çıkmadım.
Durum bu. Ama yine de fiyat performans aracı bu araçlar. Yani iki aracın da fiyatı şu an aynı. Clio'nun 2023 model 0 kilometre. Dacia Sandero 2022 model 30.000 kilometrede. İkisi denk şu an fiyat olarak aşağı yukarı. Yani bana hangisi tercih ederseniz diye sorarsanız ben Clio'yu tercih ederim. Tabi aile kullanımı için de Dacia daha iyi ancak verdiği hissiyatlar Clio'nun daha iyi. Özellikle makyajlı Clio yalıtım anlamında da başarılı olmuş. Bundan sonraki çekimimi artık Ankara'da yaparım. Ortalama tüketimler ve yakıtlar bu şekilde biter tahminimce. 12.30 civarı varırız Ankara'ya. Birazdan bir mola vereceğiz 15 dakika. Orada görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ankara'ya girmiş bulunmaktayım. 576 kilometre oldu. Yüzdelik sapmalarla 5-10 kilometre düşük gösteriyor bu aracın kilometre sayacı. Ortalama tüketim, hemen bakalım değerlere, diğer değerlere. 6.7. İsmail de arkamda geliyor. Kırmızı Clio görüyorsunuz. Ona da sordum şimdi. 5.9 dedi. Arada 0.8 litre fark var. Dacia ve Clio'nun farkı. Birisi SUV, B segment SUV, diğeri de B segment hatchback. Motor şanzıman aynı biliyorsunuz. Kocaman Ankara'ya, başkentimize gelmiş bulunmaktayım. Ben çok zevk aldım bu yolculuktan. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim her şey için. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.